gören bir evimiz olacak Hiç boşta koltuk yok mu bu memlekette? Yaklaşık <laughs> Gerçekten Evet, yirmi sene sonra. Ya inanmıyorum, o kadar çalışacağız, o kadar deneyeceğiz. Ancak yirmi sene sonra bir ev alabileceğiz, öyle mi? Ya da bize bir yerden bir miras kalacak. <laughs> evet. tanışıyor muyuz? Yok, tanışmıyoruz. Ben Ali. Ben de Veli. Allah Allah. Üşümediniz mi? Hava güzel sana ne oluyor ya? Gelsene iki dakika konuşalım. Ya gitme. Ne olacak adam mı yiyecek? Bak büyüğümsün. Bir şey demem ama... ...şurada oturmuşuz iki sevgili. Huzurumuzu bozmaya hakkın yok. Her hakkını böyle savunulur mu? O ne? Siz üşüdünüz. Hadi gidin sıcak bir yerde yemek yiyin, muhabbet edin. Madem bu kadar zenginsin, bu kötü bankı ne yapacaksın? Huzur. O e, kimmiş? Sen... Gelip sonra Bu memlekette birini koltuğundan etmek ne kadar kolay, ne kadar zor. <laughs> Üf. Açayım mı, açmayayım mı? Sen bilirsin dedim Elif. Ne diyecek ki şimdi bu? Aç öğren. Olmaz. Şimdi ben kendimi tutam ama ağır konuşurum. Açma o zaman. Belki başka bir şey vardır işin içinde. Elif, aç o zaman. <laughs> Tüh, kapandı. Ben geri arayayım mı? Arama Elif. Şimdi bozuldum zannedip aşık olduğumu falan düşünecek ya. O zaman mesaj at. Adliyedeyim, bir şey mi var diye. Mesaj atayım. Hı hı. Ya buluşmak isterse? Aa Elif, me cevap vereceğini mesaj atmadan bilemeyiz. Dur kızma. Yazıyorum. gazeteyi okudun mu? Okumadıysa ne gazetesi diyecek? Nasıl söyleyeceğim şimdi ben bunu ya?